Buna dalmıyorsun lan. Hayır. Sen alırsın değil mi? Başta sen gittin.
Aha bir tane daha geliyor kanka. Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam.
Cam mı basıyor lan?
Bunlar nereye gidiyor ya? Kanka orada oku alıp şey yap.
Burada bir sikim var.
Başka oyuncu görürsen sık, çok güçlü oluyor.
Ha o kapı.
Bak başka oyuncu varsa görürsen sık. Aha tepeden bir tanesi geliyor.
Bunlara cam bas.
Yani gelin lan.
Oğlum bu da gardiyan geziyor. Yanına geliyor. Lan dayan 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 dayan. Öldün mü? Aha.
Uf. Süper oldu lan. Kanka full bana dalıyor orospu çocuğu ve kanka godlike dedi ya.
Oğlum helal olsun çok iyi. Evet. Bende de şey diyor. Divin yazıyor.
Ne yazıyor?
Ben Divin.
<laughs> Divin. Kanka bir tane daha geliyor. Ha botmuş amına koyayım. Bir tane daha, bir tane daha geliyor.
Oğlum ya ben niye çalmadım?
Aha süper.
Aa ben ne kadar şey çaldım ama.
Kanka iyi iyi.
Allah Allah. Şu an ne yapıyorum ben onu anlamadım.
Oğlum yirmi iki killsin lan, helal olsun. Senle ben birinci ve ikinciyiz maçta şu an.
Bakayım sen kaçtın.
Sen sen birincisin, ben ikinciyim.
Lan. Lan.
Ananı sikeyim, sen ne ara geldin amına koyayım.
<laughs>
Kill ekranına bakıyordum.
Oğlum adam bir dakika kafama atladı lan, öyle bir sikimi vardı ama. Havadan atladı.
<laughs> Kanka trofilerde öyle bir şey görmüştüm demek ki varmış. <laughs>
Adam şey yaptı ya bana. Sırt hareket yaptı ama.
Aa biri revive ediyor.
Kap kapıya gitti diyor.
Sen mi ediyorsun kanka? Amına koyayım, revive ettiğim yerde millet savaşıyor. Çok iyi oldu bu. Süper. Gördüğüm en korkunç revive anıydı. Aa birisi geldi. Ha, bot.
Kanka bizim koçbaşına hiç yağ dökemediler herhalde ya. Gerçi daha gelmedi.
Şu an ne yapmamız gerekiyor ben onu anlamadım.
Şu an böyle savunuyoruz işte. Bu yağ kısmına geçmemelerini sağlıyoruz.
Hmm.
Aslında bu dövüştüğümüz yer onların yeri. Kendi yerlerinde tutmuyoruz ki koçbaşı kapıyı kırabilsin.
Bir dakika, buna cam basabiliyor muyum?
Efendim?
Buna cam basamıyor muyum?
Kanka artıya gitmen lazım haritadaki. İnmekten vazgeçti lavuk. Kanka gel. Uf, aynı anda ikimiz de.
Oo, bayağı iyi.
Execution efsaneydik bu.
Gerçekten bayağı iyi. Bu ne yapıyor lan? Lan. Ne yapıyorsun lan? Onu nasıl yaptı ben buna ki?
Kanka işte bende de default emote var ha. Aha biri var lan orada. Dur. Yine geliyor bak. Aa, kaçıyor ama. <laughs> Tamam biz burada devam.
Hmm, takım iyi bayağı.
Kanka şu an birinci ikimiziz ha.
Aa bak skor totalde birincisi sen.
Ya, ben kill olarak sayıyorum ya. Kanka oyuna hükmettik lan. Ama işte takım oyununun önemi ya.
Bu arada
Bu Breach'te bireyselde eline veriyorlar.
Yani dört kişi gezmek mantıklı mı?
A- Çok mantıklı. Bak dört kişi gezip de kazanmayan hiçbir takım görmedim mesela. Bizim takım dört kişi gezmiyor, karşı takım dört kişi geziyor. Hep onlar kazandı. Bizim takım dört kişi geziyor, onlar gezmiyor. Hep de bizim takım kazandı hani. Şu üç günlük üç günlük tecrübem bu yani.
Ama şey mantıklı değil dediğim gibi. Kanka.
Bak o çocuğu şeyi aldı.
Ee, aynı adama bak
Oku. Hah, tamam öldük. Bunlar nereye gitti ya? Kanka karşı takıma bir bakar mısın? Kırılıyorlar. <laughs>
kırıldı mı lan dedim. Tamam.
Kanka hadi gel arkaya geçelim.
Allah Allah Allah.
Gel gel gel. Hiç öldürmekle uğraşma şunları.
Ne yapmış bak.
<laughs> Kanka şimdi burada bizim respawn hakkımız sınırlı olacak, tamam mı? O yüzden revive etmeye bak. Ve bir dakika.
Ne oluyor lan?
Çok mu gittik lan?
Niye ölüyoruz?
Niye ölüyoruz abi? Ha.
Olay ne abi?
Şu an anlamadım. Niye geçmedik oraya? Ha bak geliyorlar. Bunları bir sikelim kanka. Ayda! Kanka revive edersen efsane olur.
Benim abi. Ben revive
Sen mi yaptın?
Yok ya, manyak. Ama bu Necip ölümez oluyor mu ya?
Koçbaşı hala aşağıda kanka. Daha kırmamışız kapıyı.
Bir şey bak, bir şey bak, bir dakika. Ne yapıyor lan bu? Aha.
Heavily damage.
Yok yok.
Ama daha kırılmadı kanka. Devam. Buradan. Aa şu Desibo'nun amına koyuyorlar. Gel gidelim yardıma. Vur vur vur. Hayda. Lan nasıl ölmedi lavuk? Kanka bir vursan ölecek biliyor musun? Ha ölmüş mü?
Nasıl kalıyor bu?
Kanka.
Ben misin?
Ha. Oluyor mu? Kanka kaldır beni de.
<laughs> Lan diğer eleman kaldı.
Ha bu benim kanka aynen.
Okey okey buldum. Beni uzak gel.
Neymiş kanka?
Oo.
Hangi tuşmuş? Neymiş kanka?
E abi evde kaldı
Hmm.
Ulan el takmış şimdi.
Kanka bir sonraki aşamada karşı takımın Commander diye bir adamı var. A I. Ama canı çok yüksek. Spawn hakkımız bit spawn hakkımız bitmeden o onların A I Commander'ını öldürürsek kazanıyoruz.
Ey ay ay.
Ama ölmememiz lazım veya öldüysek de, de spawn olmadan şey revive olmayı beklememiz lazım. Yani arkadaşların revive etmesi gerek. Oha.
Aa.
Revive kanka.
Tamam.
Aha. Kanka on sekiz spawn hakkımız var. Ölmeden bu işi çözmemiz lazım. Kanka direkt focus on the commander. Heh. Gelin beyler.
Oo.
Gel kanka gel.
Süper abi.
Gel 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 gel.
Arkadan biri kalıyor. Dur dur. Kanka arkana bak.
Farkındayım. Kanka. Engel ol. Heh, süper oldu bu. Gel gel gel. Kanka benim arkamı kolla burada.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O eleman gitmiş oldu sana fark ettin mi?
Evet.
<laughs> Adam bile sana geliyor.
Kanka arkamı kolla. Heh, şu Commander'a ok atacağım ben şimdi.
Görebiliyor musun onu?
Şu an göremiyorum ama.
Başbakan mı?
Heh, Commander. Heh, gördüm. Ya tekrar açıdan çıktı ya.
Dur abi.
Hayda. Kanka bot gelmiş. Öldürürsün kanka onu sen. Uf. Hayda öldürdü beni kanka.
Sana nasıl geldi lan?
Revive et.
Ha dur ben siktim at.
Lan Commander arkada kaldı ya.
Ha bunlar da buraya geldi.
Gelin Commander'a gidelim. Gel kanka. Gel gel gel.
<laughs> Atladı kişi yok. La oğlum.
Aralarından koşuyorum, yardırıyorum Commander'a. Öldüm o.
Gelebileceğiniz mi? Direkt Commander'a girerseniz ben de oradayım zaten. O yüzden spawn olmuyorum.
Geldim abi.
Eyvallah.
Dur dur.
Darbe almaman lazım tabi. Süper süper. İki kişi ölmüş ya. Spawn oldum kanka.
Ben de öldüm.
Hı. Aha. Direkt focus on the commander. Focus focus. Hayda. Kanka beni revive et. Diğerleri onu dövüşürken. Ki boş yere şey kullanmayalım. Spawn şu. Aha. Commander'ın amına koyuyoruz kanka.
Oo, ne oldu lan?
Kanka süper oldu. Ha, F K K'yi koy.
Attım aşağı.
Vur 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 vur. Vur kanka, ölecek.
Öldüm ben.
Ölecek.
Helal.
Kazandık. <laughs>
Temiz oyundu.
Kanka efsaneydi ya.
İyi takım helal. Helal lan.
Kanka bakalım durumumuz nasıl? Kanka birincisin lan. otuz dokuz takedown.
Oha dur lan.
Kanka ilk elinde kırk takedown atmışsın lan.
Oo. İki seviye atladı direkt. Oğlum üç seviye atladı direkt.
Kanka atlarsın bu oynamaya bu arada. <laughs> Üf. Ne lootlar düştü ya. Dur bunu kaydedeceğim kanka.
Bir de X P katlanıyor galiba iki kişi oynadığımız için.